Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de Selim'le birlikte ikili mücadele yapacağız. Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk abi.
Hadi başlayalım videoya.
Göndereyim mi?
Gönderdim ben.
Tamam, ben, ben katılıyorum.
Tamam arkadaşlar, kayıta baktım da.
Geçen bir video çektik de yanlışlıkla iptal ettik.
Aynen. Şunu ben yukarı alayım da.
Şimdi Kara Prens'i bırakayım mı arkadan?
Bırak. Ben de cadıyı bırakayım.
Kara Prens attım yere bırak. Prenses atıyorum. Hadi. Bu da benim sana hediyem olsun.
Dikkat da Dikkat dağıtmak için attım bunu.
Neyi?
İskelet ordusunu
Ben de domuz binici en az biraz vuralım diye kuleye attım. Değil mi?
atıyorum ben de.
İyi vurduk ya, o ne ya? Değil mi?
Aldık oraya, az sonra alacağız.
Aldık zaten ya. Ben bir büyücü daha atalım. Atayım, alırım.
Alacağız. İnat bizde.
İnat değil mi? İnat bende değil mi? Alırım.
Alırız orayı.
Cehennem ejderhası of. Oha çok iyi.
Ben de sizin gelmenize izin verirsem. Kuleye vurmamaları lazım.
Öfke çok iyi zamanlama. Evet. Oley.
O mu bize vuracak? Saçma bir kuruşu vurmayı.
Ben bir kara prens atacak. Hadi atayım.
Uuu.
Oo. Nasıl savunacağız? Ben, dur ben onu biraz yavaşlatayım.
Tamam, gitmeden al. Gitti mi?
Kuleye vuracak ama ya.
Almamız an meselesi.
Bizim destemiz en üç taça gidiyor yani. Amaç üç taç değil mi?
Aynen. Biri bizi izliyor arkadaşlar.
Evet. Biz de onu fısıldaşıyorduk. Bu arada izleyenlerimiz var. İki tane. Yanımızda şu an.
O büyücü zayıf noktasını ben biliyorum.
Ne?
Bu.
<laughs> Artist gitti büyücü. Ya neden attın ki onu?
Ne bileyim.
Ya ben öbürünü alayım. Taşlandığım için. Saldırı. Aha. Olsun. Prensler yaşar. Hadi be. Öfke evet. Bir daha. Of yıldırım ben diye. Ya neden sen o Pekka'yı gereksiz yere kullandın İsmail abi?
Hayır. Alamayacak, alamayacak.
Alamayacaklar. Alamayacaklar.
Oh be.
Arkadaşlar gülmek zorundaydım. Çok iyi maçtı.
Ah, aslında taş sandığını da ben açmak istiyorum. Açmadan bırakmayacağım. Değil mi?
Bakalım aktiflerden
Yok. Başka herhalde.
ben gönderiyorum.
Gönderdim.
Kabul et.
Çok eğlenceli oldu. Klan sandığından daha eğlenceli. Değil mi?
Arkadaşlar beğenirseniz buna benzeyen bir sürü oyun oynayabiliriz.
Kara Prens ve mezarlık kombosu yapıyor mu? Sen de büyücüye at. Dur, Kara Prens atmak zorundaydım. Lan vuramadın, öldü, yazık ya. Of.
Mini pekka minik.
Ya Valkür en sevmediğim kart şu mezarlığa atılan ya. Senin
Benim de.
Goblin kutu da.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bence İsmail abi. Ya üçledik adamları.
Aynen üçledik.
Ben, bence İsmail abi açtır. Hadi kabul.
Kabul ediyorum. Yanlış gönderdim. Kötülere katıldım.
Nasıl oluyor? Öyle kötü mü oluyorsun?
Bunda dört kişi katılabilir. Dört kişi. Kırmızılar kötü, iyi, maviler iyiler. Ama
Ha sen gönder. Sen nasıl gönderiyorsun?
buradan.
Ha, öyle götürünce dört kişi aktif olması gerekiyor. Katılan bir mavi bir kırmızı oluyor değil mi?
Aynen bu öyle değil.
Valkür'e.
Klanla paylaşınca klandakiler. İkimiz iyi oluyoruz. Diğer ikisi başka takımdan oluyor.
Başka klandan yani.
Aynen. Bu klanın adı neymiş? Belki güçlüdür bu klan.
Niçin?
Ne bileyim.
Nedense bizim hep üçlediklerimiz üçüncü yer ne oluyor?
Hadi ikimiz de Pekka'yı bırakalım önce.
Ben vallahi böyle bir combo yaptım.
En güçlü.
Oraya alma ihtimalimiz birazcık var. Küçücük var. Ve o ihtimalle oluyor mu? O ihtimalle oluyor mu? Olmuyor. Ona öğrendim. Ya, ya dur şuraya prens iyi gider değil mi?
Arkadaşlar video çekerseniz sakın dışarıda çekmeyin. Böyle sesler olabiliyor.
Evet.
Aldık burayı gördüğünüz gibi.
Ama orayı da onlar alabilir. Hatta biz üçleyebiliriz aslında aslında.
Alam.
Üçleyelim mi bu adamı?
Üçleyelim.
Kara Prens iyi savundu yalnız aslında ama almayalım.
İskelet ordusunu bırakır bırakmaz.
Aramızdan bir şey. İki ölü.
Aynen. Arkadaşlar videoyu durdurayım da rahatsız olmayın.
Üç ölü.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ezan bitti.
Bilerek kaybediyoruz. Değil mi?
Hayır. Evet aslında.
Hadi ben taş sandığını açacağım.
Videoyu durdur, taşlanma açayım. Ben açayım Selim. Hayır, ben açacağım. Kavga çıkmasın.
İsmail abi açsın.
Sende ne çıktı?
Ender çıkacak.
Neden?
Za. Sende tekrar var mı sandık?
Var.
Onu da açıp bitirelim mi videoyu?
Tamam, bitiririz. Hadi ben gönderdim. Tamam, devam ediyoruz.
<laughs> Çok güzel sesi.
Aynen. Pek
Artık üçüncü arenadan geçtik.
Pekka varsa Pekka'yı bırakalım. Çünkü Pekka'nın yeri. Hadi Pekka'yı bırak, ben de Pekka'yı. Bırak. Bir de adam bırakırsak. Ben cadıyı bıraktım, sen büyücüyü bırak.
Yiyorsa savunun, yiyorsa ne söyledi mi?
Varsa kart at önüne. Kart.
Kara Prens atacağım bekle.
At at.
Kalkanlarıyla onları oyalardım ha. Ve pe bu gidip Pekka'ya vurmaz. Uf, üçlüyoruz kanki.
Alacak biz. Bizi alıyor.
Üçlüyoruz, üçlüyoruz. Videoda mısın?
Evet.
Oley.
Arkadaşlar bu deste bu deste için mutlaka like bekliyoruz. Çok büyük bir like bekliyoruz sizden.
Bayağı video çekiyoruz biz.
Sandıklarımız dolu olsa da
Ama taş sandıklarımız boş. Açtın mı sen taş sandık?
arkadaşlar Ender çıktı.
Destansı veya şey.
İki Ender çıktı.
Destansı. Aa, neden destansı çıkmadı? Demek ki ben öyle söyleyince çıkmıyormuş.
Arkadaşlar yükselteyim mi?
Kalsın.
Arkadaşlar büyücüyü mü yükselteyim, cadıyı mı?
Bence büyük.
Bunun için yorumları bekliyoruz.
Kanki yaz bağlansana.
Büyücü, büyücü ya da cadı.
Dur. Kıl arkadaşlarla oyna, klanla paylaş.
Cadı bir, büyücü iki yazın.
Ya
Pekka'ya da üç yazın. üç sayısı.
ne için? En sevdikleri kart için mi? Aa bak benim arenam her zaman.
En sev en sevdiğiniz kart hangisi ise onu beğenin.
Aa ben gönderdiğim için mi benim arenam oldu? Oh.
Hadi Pekka destesi tekrar. Pekka'yı seçiyoruz. Bence bırak. Hadi sen bırak.
Bence de hadi. Haydi. Öbür taraftan geleceklerini diyecektim ki geldiler.
Cellat çok mu güçlü?
En azından Pekka'yı aldık lan. Tehlike biraz geçti. Bitticik geçti, bitticik. Kara Prens atmak zorundaydım. Zaten iyi de yaptım değil mi?
Pekka öldü.
üç level Pekka ölmek üzere. Çok sinirlendiğim zaman büyücüyü atarım ben.
Arkadaşlar büyücüler onların, onun arkası koruyan kişiler. Büyücü, cadı onlar koruyor.
Domuz biniciyi de atalım. Kendileri kaşındılar ha. Domuz binici yok ki.
Arkadaşlar en iyi sahne burası oldu. Değil mi?
<laughs>
Öbürküsü de iyiydi, bu da iyiydi. Para kazanmak için oynayalım.
on altı para veriyor maçta.
Bence para kazanmak için oynayalım.
Klanla paylaştım.
Tamam.
Ya çok güzel.
Pekka yok bende. Büyücüye başlayalım mı? Ya da iki, ikiden prens başlayalım mı?
Mantıklı mı?
Mantıklı.
Prens arkasına deneyelim. Hadi buradan.
Hadi.
Savunmuş oluruz. Değil mi? Kara Prens de atayım mı? Prens ordusu değil mi bu?
Evet. At. Alabilir miyiz?
Mezarlığı da atarsam ek güzellik. Kara Prens'in kalkanı en işe yaradı burada değil mi? Felaket kulesi.
Aldık burayı. En iyi yeri burası.
Mezarlığı da atayım.
Bu da iyi.
Bu idare eder. Fazla değil ama.
Prens ordusu da iyiydi. Değil mi?
Evet, mezarlığı da attığım iyi oldu.
Klon olsa hepsini klonlardık. Ne güzel.
<laughs> En iyisi olurdu kullanmasaydı.
Aynen.
Kartların hepsi kullanılsa. Arkadaşlar çok özür dileriz. İki tane var da.
Aynen.
Ama Yiğit konuşmuyor, helal olsun ya.
Yanlış dedi. İsim söylemedi. Hadi pe... Cadı mı? Cadı ordusu. Pekka.
Cadı yok.
Pekka Pekka.
Pekka da yok.
Prens.
Buz büyücüsünü atacağım.
Prens değil mi o da?
Hadi Pekka.
Hadi Pekka. Hadi cadı. Arkasından birini bırak.
Cadıya atacağım. Cadıya atarsan ben de büyücüye atmam demektir.
At.
Hadi atayım, acıdım. Oho, onlar oraya alsa bile biz iki dakikada üç taşa gideriz. Ah sanki ah iskelet ordusu. Ha. Ya iskelet ordusu. Beni sinirlendir. Kara Prens. Kara Prens yoksa alacaklar.
Büyücü de amma burada ha şaka maka.
Aynen. Dur dur dur.
Hadi be domuzumuzu.
Buraya kart bırak. Hava savunması, hava, hava savunması.
Aa. Öfke. Bıraksana.
Öfke elimde değil mi?
Neyse aldık zaten. Taş sandığını açacak mısın sen?
Aldık ya boşver. Benim sürem bitti.
Ben açıyorum.
Benim sürem bitti.
Hadi sıra sıra tıklayın, tamam mı?
Hadi bu kadar yeter.
Altın elmaslara ben tıklayacağım. Tamam şimdi Yiğit tıkla. Kerem sen de tıkla. Yiğit tıkla. Kerem sen de tıkla. Kerem çok şanslısın.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay, hoşça kalın. Selim bir şey demek ister misin?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Ve bay bay.
Bye bye.